Hipnoz uygulanabilecek herkese hipnoterapi uygulayabiliyoruz. Hipnoz peki kimlere uygulanır? Herhangi bir zeka geriliği, zeka özrü olmayan ya da bir işte psikiyatrik rahatsızlığı bulunmayan herkese hipnoz uygulanabilir. 3 yaşından 70-80 yaşına kadar her insana hipnoz uygulanabilir. Yeter ki kişi kendisi istesin ve inansın. İstemeyen, hipnozu istemeyen, hipnoz olmak istemeyen ve hipnoza inanmayan, güvenmeyen bir insana hipnoz uygulamamız mümkün değil. Bu çünkü bireyin kendi isteğiyle, kendi desteğiyle gerçekleştirebileceği bir şey. Çünkü hipnoz edilmez, hipnoz olunur. Bizim yaptığımız şey sadece bu süreci kolaylaştırmaktır. Kişi istemiyorsa dünyanın en büyük hipnozcusu gelse o kişiyi hipnoz edemez. Hipnoza yatkınlığı olan, kolayca hipnoza girebilecek olan kişilerde hipnoterapiyi uyguluyoruz. Onların psikolojik sorunlarıyla, sıkıntılarıyla ilgili. Ondan sonra çalışmalar yapıyoruz.